Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Farming Simulator 19 bölüme baştan başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle kariyer dedik. Bunların çoğu boş bölümler. Şimdi bu arkadaşlar size yeni çiftçi, size bütün ihtiyacınız olan evinizi falan veriyor arkadaşlar. Yanınızda 25.000 oluyordu galiba hatırladığımca. Bunda da arkadaşlar hiçbir şeyiniz yok, araziniz bile yok. Sadece size 1 milyon 1 milyon 500 bin TL veriyor arkadaşlar. Bu da 500 bin lira veriyor, yine hiçbir şeyiniz yok. Çiftlik yöneticisi diyelim, başlayalım. Harita ya, bu alacağımız yerler çok uzak. Bu iyi ya. Bu haritayı seçelim arkadaşlar. Karakterim şöyle, değiştirmeye gerek yok. Bunların hepsi açık arkadaşlar. Başlayalım bakalım. Arkadaşlar oyuna girmek için bekletecek büyük ihtimal. O yüzden yani. Arkadaşlar o kanalımda bu ara Farming Simulator 19 tavukçuluk, ormancılık falan onlar var, görebilirsiniz. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bekliyoruz. Geldim arkadaşlar, daha girmemiş ha. Şimdi başlat diyoruz. Başlat dedik. Tamam. Şimdi arazi böyle bakın. Burayı alacağım ben arkadaşlar. Şimdi ESC'ye basarak girdiniz. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi X'e basınca arkadaşlar toprakları göreceksiniz. Şimdi küçük küçük tarla alıp birleştiriyorduk diğer yeni çiftçide. Ama burada ben öyle yapmayacağım. Küçük küçük birleştirmektense bir tane büyük alıp 181.968, yani ortalaması 182.000. Burayı alalım arkadaşlar. Kaç numaralı tarla? 20 numaralı tarlayı aldık.
Şimdi P'ye basınca alışverişe giriyorsunuz. Küçük traktörler, Türkfat, Valtra, Fendt, Star böyle markalar var. Şöyle daha dibe gidebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, şu 10.000 TL'lik şey çıkarken bu ara hatalı basılmış. O yüzden alırsanız yani paranız boşa gider. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi benim tavsiyem Fendt arkadaşlar. 500 cc güzel yani, önüne de bir şeyler takılabiliyor. Şimdi şöyle bunu alacağım ben. Yok. Ön yükleyicileri açalım arkadaşlar. Tekerlek kurulumu. Bak arkadaşlar, ilaçlama yapıyorsanız eğer tekerleği ince kullanın, yoksa ekinleriniz yani yarısı boşa gider. Onu da söylemiş olayım. Aa, iki teker gelmiş. Fark etmemiştim arkadaşlar. Tam bu iyidir. Ön yükleyicileri ekledim arkadaşlar ben, haberiniz olsun. Ön yükleyiciler şöyle. Şimdi eğer ormancı işine falan girerseniz arkadaşlar ön yükleyici takmanız lazım. O yüzden yani bunu tekrardan almaktansa 1500 verip direkt alalım. Tamam. Bunu aldık. Şimdi bakalım. Arabalara bakalım. Aa, arkadaşlar 17.000 liraya gelmiş bak. Bunu yeni gördüm. Arkasına gübre falan taşımacılığı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Baya güzel. 100 basıyor arkadaşlar. Ben bunu denemiştim. 100'ü geçmiyor yani. Şey de küçük ama bakın arkadaşlar, bu eski bir tip araba ama hem arkası daha büyük hem de 140'a kadar basabiliyor. Neyse, arabalardan çıkalım. İşimiz yok zaten arabalarla. Şimdi arka yükleyicilere geçelim. Şimdi buradan römork alalım bir. Hangisini alsak? Arkadaşlar şimdi 8500 verip bunu almaktansa şöyle yaparsınız arkadaşlar. Kapasiteyi 8000'e çıkarırsınız.
Arkadaşlar şöyle kapak da ekleyelim. 10.500'e hem daha büyük yani hem de daha kaliteli bir römork yapmış olursunuz. Bunu satın alalım. Şimdi bir tane elektrikli testere alalım. Arkadaşlar fark yok bu ara. Hepsi aynı kesiyor. Yani bunun mesela görünüşü güzel olduğu için bunu seçin falan demeyin. Yani hiçbir fark yok. Zaten fiyatlardan anlaşılıyordur farklar. Ben genellikle şunu tutuyorum arkadaşlar. Yani bunu daha çok seviyorum ben. Hem görünüş olarak hem de biraz daha uzun böyle arkadaşlar. Sonra pulluklara gelelim. Bakın arkadaşlar şimdi pulluk hangisini alsak? Bakın arkadaşlar bunu en güçsüz makineyle, traktörle bile çekebilirsiniz. Ama şuna gelirseniz bunu arkadaşlar en güçlü traktörle bile çekseniz 8 basıyor. Bu çok yavaş yani. Büyük olduğuna bakmayın, pek bir fark yok yani. Bir tek arkasındaki şu şey büyük bu ara. Ben onu fark etmemiştim. Şunu alalım. 7500. Bunda bir seçenek yok zaten, ek falan. Bunu aldık. Sonra arkadaşlar bununla mesela buğday ekebilirsiniz. Şurada göstermesi lazım galiba. Bakayım. Yok, göstermiyor arkadaşlar. Bununla buğday, arpa, kanola falan ekebilirsiniz. Bununla mısır, işte arpa falan, arpa da ekemezsiniz daha doğrusu. Kanola falan ekebilirsiniz. Büyük ama yani buğday ekemezsin. Zaten en gerekli olan buğday. O yüzden ben şunu tercih ediyorum arkadaşlar. Yani bunu alın siz.
Şimdi gelelim daha ilerisine. Ha, zaten şeymiş bunlardan. Dip kazlar, pancar teknolojisi, ormancılık, düzleştirme. Arkadaşlar şimdi bir dakika küçük traktörlere gelelim. Arkadaşlar bunu alırsanız şimdi bu çok hızlı bir traktör. Ama yani önüne bir tane şey almanız gerekiyor. Çünkü hafif bir traktör. Zaten o yüzden hızlı. Önüne ağırlık almanız lazım. Ağırlıklara da bakalım hemen. En sonda arkadaşlar. Şimdi burada var 600, 650, 800. Ben 650'yi kullanıyorum. Ağırlığı yetiyor bana, 100 kilo. Burada daha değişik markalar ve daha pahalıları var. Daha kaliteli hem de. Onlardan da alabilirsiniz. Şimdi ön yükleyici alalım bir tane. Yok, 5000 pahalı. Şu an bütçemiz için pahalı gelir. Of. Kiralayalım var ya. Aynen kiralayalım. Arkadaşlar Part 2'ye gelin. Bu bölümde pek fazla bir şey yapamadık. Part 2'de arkadaşlar elimden geldiğince net bir şekilde vermeye çalışacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.